Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kod kazandırma videosunun ikinci serisini çekiyorum arkadaşlar. Bugün bu videoda arkadaşlar bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Bu uygulamadan kod alabileceksiniz istediğiniz miktarda. Tabi belirli şeyleri var. Beklemeniz gerekiyor. Yani belirli puana ulaştıktan sonra alabiliyorsunuz. Bunları yapmak için önce benim size açıklama kısmında verdiğim linke tıklayarak bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra üye oluyorsunuz. Gmail hesabınızla üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra yine böyle bir ekran açılacak zaten sizde de. Açıldıktan sonra yapmanız gereken, şuradan bakın arkadaşlar, bir sürü ödeme alma yöntemleri var. <clears throat> Bir sürü. Hatta şu ikinci sırada Google Play. Yani bizim benim bu videoyu çekme amacım olan Google Play kod alma. Ondan sonra başka Steam var, Xbox var. <clears throat> Sonra FIFA 19 var. Yani birçok oyunun puanlarından alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani elmaslarından. Legends of Legends var. Böyle arkadaşlar bunlar puanları biriktirerek, Nanas puanlarınızı biriktirerek bunları alabiliyorsunuz. Ve gayet uygulama güvenilir bir uygulama. Uygulamaya güvenebilirsiniz. Buradan arkadaşlar sizin yapmanız gereken şurada Get Nanas kısmı var. Ona bastıktan sonra buradan kazanacağız arkadaşlar nanasları. Nanasları biriktireceksiniz buradan. Şimdi buradan her gün giriş yaptığınızda zaten size 400 nanas veriyor. Ondan hariç burada mesela diyelim iki tane uygulama var. Birinde 70 artı 76.313 yazıyor. Bakın arkadaşlar, hemen şuna girelim mesela. Üstüne basıyoruz. Bir dakika. Şimdi burada Go'ya basıyoruz. Bakalım bizden istedikleri neymiş. Zaten ilk olarak o oyunu yüklememiz. İkincisi kaç seviye falan gelmemizi isteyecek. Onlar da yaptıktan sonra 76.000 şey teklife git diyorum. Bir dakika. Bu oyunu yükleyeceksiniz arkadaşlar ilk olarak. Yükledikten sonra hemen ben yüklemeyeceğim. Sonra yüklerim. Yükledikten sonra zaten burada size verilen görevleri burada yazıyor zaten. Burada diyor ki 25 gün boyunca oyna ve 20 seviyeye gel diyor. Bu oyunu yükleyeceksiniz. 25 gün boyunca oyun hiç silmeyeceksiniz. Oynayacaksınız ve 20 seviyeye geleceksiniz. 25 günün ardından size 76.000 nanas verecek arkadaşlar. 76.000 nanasınız olacak. Sadece bu oyundan. Hemen şöyle geri giriyorum uygulamaya.
Başka arkadaşlar başka şeyler de var. Burada başka ne var? Altı hepsi burada uygulamasını biliyorsunuzdur zaten. Ona bakalım bir. Ha, sadece bunu yüklediğiniz zaman 600 nanas verecek. Ve arkadaşlar uygulamanın en iyi yöntemi de, kazanç yöntemi de arkadaşlar kodunuz var sizin. Herkesin ayrı bir kodu var burada zaten üstte E301 84 810. Bu kodlar arkadaşlar her bir kişi davet ettiğiniz zaman, yani her bir kişi bu kodunuzla geldiği zaman 2500 nanas veriyor arkadaşlar. Düşünün, 2 kişi geldiği zaman 5000 nanas, 4 kişi geldiği zaman 10.000 nanas, 8 kişi geldiği zaman 20.000 nanas. Baya yani karlı. Buradan da nanas kasabilirsiniz. Ayrıyetten buradan günlük görevler falan veriyor. Mesela Instagram'dan bir görev vermiş. 50 nanas verecek. Ne olduğunu bilmiyorum ama 50 nanas verecek. Buradan arkadaşlar diyelim ki coin'in nanasınızı biriktirdiniz. Buradan yapmanız gereken Google Play'den hangisini almak istiyorsanız şu 160 bin nanas almak istiyorum diyelim mesela. Buradan isminizi yazıyorsunuz. Yani mesela diyelim böyle yazdım ismimi. RDM'e basıyorsunuz. Tabi nanasım yetmediği için alamıyorum. Ama mutlaka verecektir. O yüzden arkadaşlar uygulamayı yüklemenizi ve kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bugünkü videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.